Merhaba arkadaşlar. ECA confeo Plus model kombimizin bir arızasıyla alakalı bilgilendirme videosudur bu. Bir arızasının başlıca sebepleri nelerdir? Neden yapar? Bir arızası gördüğümüz limit sensör hatasıdır. Bu parçadan dolayı bir arızasına sebep olabilir. Bu parça görevini yapmıyordur. Bu bizim sensör dediğimiz, limit sensör dediğimiz parçadır. 105 derece ölçümü vardır bunun. Yani kalorifer devresinde 105 derecenin üzerine sıcaklık çıktığı zaman bu parça görevini yapıyordur. Çalışıyordur. Bizi emniyete alır bu parça. Bizi korumaya alır. Eğer bu parça arızalıysa zaten direkt bir işareti yanar, arızası yanar. Cihazda kırmızı reset düğmesinden bakın gördüğünüz gibi burada kırmızı yanar. Eğer bu parçadan değilse başka sirkülasyon pompası görevini yapmıyordur. Sıkışma olmuştur. Veya çalışmıyordur. İçindeki kapasitör karttan komut almıyor olabilir. Bu arızalıdır. Dolaşım sorunudur videonun başında dediğim gibi. Bizim sahada sıkça karşılaştığımız sezon başlarında uzun yıllar petek bakımı yapılmayan tesisatlarda bir çamur tabakası oluşuyor. Bu pompanın ucunda bir pervane var. Burası zamanla bir çamur yoğunluğu oluyor. Üzerinden yaz geçiyor. Petekler çalışmadığı için pompa hareket etmiyor. Pompa devreye geçmiyor. Buradaki çamur tabakası zamanla sertleştiği için pompa hareket edemiyor. Sertleştiği için takılı kalıyor. Bundan dolayı yapıyor. Dediğim gibi pompa arızalanıyor. İçine su alır. İçindeki mekanik aksam, elektronik aksam arıza yapar. Ondan yapabilir. Başka bir sebebi şu gördüğünüz 3 yollu vana motoru. Bu sıcak suda takılı kalmış olabilir. Sıcak suda takılı kaldığı zaman peteklere vermez. Peteklere vermeyince tesisata gitmesinde zorlanır. Bundan yapıyor olabilir. Bu görevini yapmıyordur. Vana motoru dediğimiz. İçindeki tamir kiti arızalanmış olabilir. Contaları, yayı vesaire yırtılmış, kırılmış olabilir. Ondan yapıyor olabilir. Yani sıcak sudan peteklere geçişte sorun vardır. Ondan yapıyor olabilir. Başka bir sebebi <clears throat> Gördüğünüz arkadaki metal parça, plakalı eşanjör dediğimiz bir parçadır bu. Yine bakımsızlıktan dolayı, yani bu arızanın %90 sebebi bakımsızlıktan dolayıdır. Bu plakalı eşanjör zamanla kireç oluşumu oluşur içinde. Kireçten, çamurdan tıkanma olur. Tıkanma olduğu zaman tesisata su basamaz, çevrim yapamaz, sirkülasyon yapamaz. O yüzden yapar. Yine sirkülasyon pompamızın arkasında şu hava purjuru, şu elimle gösterdiğim hava purjuru dediğimiz parça. Bunun ben yıllık bakımlarda düzenli olarak değiştirmesinden yanayım. Bunun içi de zamanla çamur, pislik doluşur. Bu tesisatınızdaki küçük hava kabarcıklarını, hava kütlelerini buradan atmak için oluşturulmuş bir parça. Aslında bu sirkülasyonun can damarıdır. Yani bu parça olmazsa pompanın çok da bir etkisi olmaz. Burada bir hava oluşumu olduğu zaman pislikten, tıkanmadan dolayı atamadığı zaman bunu sirkülasyon verimli olmaz. Yani tesisatta suyu çeviremez. Bu arızayla alakalı sizin yapmanız gerekenler, ilk önce peteklerinin vanalarını kontrol edeceksiniz. En az 3 tane petek açık bırakmalısınız evinizde. Vanalarını kontrol edeceksiniz. Vanalarını açıp buradan resete basıyorsunuz. Bunu maksimum 3 defa deneyin. Bakın cihaz arızadan çıktı. Maksimum 3 defa deneyin. Devreye girmezse, çalışmazsa, arıza devam ederse servis sağlayıcınızdan, servisinizden yardım alın. Yetkinlik belgeniz yoksa bunun dışındaki müdahaleleri yapmayın. Cihazın içindeki müdahaleleri. Bunu anakarttan da yapar. Anakarttan da yapıyor olabilir. Bu gördüğünüz kutunun içinde anakartı vardır. Cihazın beyni dediğimiz. Sirkülasyon pompasına komut vermez. Komut vermediği zaman pompa çalışmaz. Alev algılar. Burada ana eşanjörde kaynama yapar. Kaynama derecesine geldiği zaman, 105 dereceye geçtiği zaman sensör devreye girer. Kapat der. Arızaya geçirir cihazı. Bu arızayla alakalı yapabileceğiniz başka bir durum. Filtreler tıkanmış olabilir. Filtreyi temizleyebilirsiniz. Tesisatın suyunu boşalttıktan sonra filtreyi temizleyebilirsiniz. Kombinin suyunu nasıl boşalttığımızı önceki videomuzda belirtmiştik. Şu gördüğünüz mavi vanada. Suyunu boşaltabilirsiniz. Aşağıda gördüğünüz filtre Şu gördüğünüz filtre tıkanmış olabilir. Tıkanıklık olabilir. Yani tekrar nereye geliyoruz? Dolaşım sorunu. Bir yerde bir tıkanıklık vardır. O yüzden yapar bu arızayı. Diğer arıza kodları ile alakalı diğer videolarımı göz atmanızda fayda var. Evinizde ECA kombi kullanıyorsanız videolarımı, kanalımı takip edin. Videolarımı beğenin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.